Denilir ki tarihin birinde Timur, Karacadağ üzerinden Viranşehir'e saldırmadan on beş kilometre uzaklıkta bulunan düzlükte ordusuna konaklama emri vermiş. Bir karınca sürüsünü andıran ordusu dinlenmek için çadırlar kurmuş, ateşler yakmış, gece dinlenmeye geçmiş. Savaş yorgunu ordu gece deliksiz uyurken Timur ise ertesi günün hesabını yapıyormuş çadırında. Gün doğduğunda ordusuna sefer için hazırlık emri vermiş ve eklemiş. Her asker kocaman bir taşı ateş yanan yere üst üste yığsın. Askerler Timurlenk'in kule yapma merakını bildikleri için şaşırmamışlar. Her asker kocaman bir taş taşımış ateş yanan alana. Kısa sürede bu taşlardan bir tepe oluşmuş. Timur tepeye en yükseğe çıkarak askerlerine seslenmiş. Aslanlarım, atalarımızın kanını taşıyan yiğitlerim. Burada bir tarih yazıyoruz. Bu tepe bizim şanımız olacak. Her taş bir adı temsil edecek. Birazdan bir kente gireceğiz. Orada bizi bekleyen vahşi bir düşman olacak. Sakın ola merhamet göstermeyin. Taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayın. Önünüze ne çıkarsa ezin, kesin, yıkın. Yıkın ki şanımız yedi asır boyunca duyulsun. Sesimiz gökyüzüne ulaşsın. Gazanız mübarek olsun. Bu sözlerin ardından da yürüyüş emri vermiş. Kısa sürede Viranşehir kent merkezinde korkunç bir savaş başlamış. Eski kent direnmiş bir bütün olarak ama karınca sürüsünü andıran Moğol ordusu acımasızca saldırmış. Canlı adına hiçbir şey bırakmadan kenti yerle bir etmiş. Kentten ayrılırken de ateşe vermiş. Yangın öylesine büyümüş ki dumanlar doksan kilometre uzaklıkta bulunan Riha kentinden görülmüş. Timur bu, durur mu? Önüne engel olan her köy, kasaba ve şehri aynı vahşeti yaşatmış. Denilir ki o dönem bilim merkezi olan Harran'da saldırılardan nasibini almış. Korkunç bir yıkıma uğramış. Aradan zaman geçmiş. Timur ta Suriye çöllerine kadar uzanmış. Anadolu içlerinde Yıldırım Beyazıt'la Ankara Savaşı'na tutuşmuş. Osmanlı padişahını esir alarak Osmanlı'ya sarsıcı bir darbe indirmiş. Osmanlı tarihinde Fetret Devri olarak bilinen zamana denk gelen hikaye, Timur'un Suriye üzerinden geri dönüp Çin'e sefer düzenlemesi girişimiyle devam etmiş. Timur geri dönmüş aynı yollardan. Geçtiği yerlerde insan bedenlerinden kuleler yapmış. Yollarda insan kafalarını sergilemiş. Viranşehir'e tekrar geldiğinde aynı yerde konaklamış. Görkemini görmek için askerleri tarafından oluşturulan taş tepeye çıkmış. Sefere çıktığında bir karınca sürüsünü andıran ordusunun büyük kısmının yok olduğunu, geriye kalanların da içler acısı halini görünce hayatında ilk defa ürkmüş. Çin seferine bu haliyle çıkamayacağını anlasa da şanına leke getirmemek için sefere devam kararı almış. Denilir, anlatılır ki Timur Çin seferine çıktığı yolda ordusunun son haliyle öylesine üzülmüş ki hastalanmış. Sefer yolunda hayatını kaybetmiş. Timur ölmüş ama geride yüz binlerce ölü, onlarca yanmış yıkılmış kent bırakmış. İnsan bedenlerinden oluşturulan kuleler, insan kafataslarından oluşan anıtlar ise işin cabası. Bugün Viranşehir'de sessizce duran o taşlar her biri bir Moğol askerini temsil ediyor. Her biri farklı ağırlıkta ve değişik boyutlarda. Bir anıt gibi orada duruyor. Sessiz ve ağlamaklı.